ATV Haber'den takip edilecek. Sizlere de tüm takiplerinize kolaylıklar diliyorum. Kahvaltı haberlerine devam edeceğiz. Daha konuklarım var. Şimdi müzisyen konuklarım yerlerini aldılar. Genç müzisyenler, Türk sanat müziğine gönül bağlamış olan müzisyenler, Itri İmanlı Kanun'da ve bir müzik ve sanat merkezinin de aynı zamanda başında. Biraz da ondan bahsedeceğiz ve diğer müzisyenlerim de Altuğ Öncü ve Barış Durak. Altuğ Öncü, Ut'ta ve Barış Durak. Itri İmanlı'ya vereyim mikrofonu çünkü 6 yaşından beri müziğin bizzat içinde. Genç yaşta müziğe başlamış olmak gerekiyor başarılı olmak için. Herkesin bir öyküsü var. Biz Itri İmanlı'nın öyküsünü kısaca alalım. Hoş geldiniz herkese.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederiz.
Itri ancak kanun çalan birinin ismi olabilirdi diyeceğim ben.
Olabilir, evet, olabilir.
<laughs> Kim koymuş bu ismi? Ailede.
Aileden verilmiş bir isim.
Çok güzel bir isim, evet.
Öncelikle belirteyim, esas mesleğim fizik mühendisiyim.
Evet, evet, evet. Bu ilginç.
Evet.
Nereden çıktı fizik mühendisliği sonra kanun sevdası?
Şimdi hayır, ilk başta tabii sevda, tabii bu sevda çok ezeli bizde.
Önce kanun sevdası.
Fakat işte birazcık da bilim ve teknolojiye olan düşkünlüğüm eğitimde tercihimi fizikten yana kullanmama sebep oldu.
Yani siz bilerek ve isteyerek fizik mühendisi oldunuz zaten.
Tabii, tabii. Tabii zaten bir de bu eğitim çok doğal bir evrim sürecinde gerçekleşti, müzik eğitimi. Dışarıdan bir eğitim almayı pek ihtiyaç olmadım.
Ama çok değerli hocalarla çalışmışsınız.
Sistemli ve tabii. Sistemli ve metotlu eğitimi zaten okul haricinde alabildim.
Hı hı, hı.
O da iyi bir avantaj oldu benim için.
Hı hı. Bu herkes için de bir örnek tabii aynı zamanda.
Sağ olun.
Gönül bağlayanlar için de.
Şu anda bir müzik okulumuz var Kadıköy'de. Orada Türk sanat müziği ve Batı müziği branşlarında dersler veriyoruz.
Peki Türk sanat müziği enstrümanlarıyla Batı müziğini deniyor musunuz ya da Batı müziği enstrümanlarıyla deneysel çalışmalar da var?
Ha şimdi tabii yıllardır Batı müziğine olan bir tutkum vardı. Türk müziğiyle de ilgilenme fırsatı bulunca ve mesleğim de fizik olunca hepsini böyle bir birleştirme yönünde çeşitli çalışmalarım oldu ufak yaştan beri.
Evet. Evet.
Şimdi bugün dilerseniz tabii
Arkadaşlarımız okuldan mıdır? Okuldan arkadaşlar. Onların da başka konularda tahsil, siz tanıtın onları başka konularda.
Altuğ komplike bir müzisyen.
Utta Altuğ.
Kendisi Batı müziği eğitimi alıyor, keman eğitimi alıyor Batı müziğinde. Ayrıyeten de işte ufak yaşından beri benle birlikte performans, icra yapıyor.
Evet. Evet.
Barış da keza kendisi müzisyen.
Evet.
İşte arkadaşlarımdan uzun yıllardır çalışıyoruz birlikte. Bugün
Peki bu müzik merkezinden mezun olanların önünde nasıl bir yol var ya da benzeri müzik merkezlerinden konuşmazsak yani nasıl bir yol var?
şimdi bakın, şimdi tabii ki bu çok uzun bir hikaye biliyorsunuz. Şu anda Türkiye'de hani bir söz vardır, bir memleketin ne hal içerisinde olduğunu görmek istiyorsanız musikisine bakın diye.
Müziğinden. Ya.
Yani Türkiye'de
Siz ne halde görüyorsunuz müziğimizi? Fasıllar masıllar tarihe karıştı, yön değiştirdi kimi yerde.
tabii şimdi fasıl kavramı, fasıl deyince akla şey geliyor, kişiler geliyor. Fasıl aslında bir olgudur.
Evet.
Olduğu zaman olur, Şeydir ama Türkiye'de maalesef darbukacı kapıdan içeri girdiği zaman diyoruz ki fasıl geldi diyoruz falan, kişileştirdik faslı.
Evet. Fasılda tavrımız da bir değişik zaten.
Tabii. Faslı ben caz müziğine benzetirim Batılıların. Çok benzer yönleri vardır. Çok kalite bir müziktir. Kalite insanlar dinlemelidir. Kalite insanlar yapmalıdır.
Hı hı.
Ben de biraz tevazuyu bir kenara bırakıp, tabii bugün icra edeceğimiz şey çok farklı ama bir günde faslımızı sizlere burada sunmak arzu ederim.
İnşallah bu okulda evet çok farklı enstrümanlar öğretiliyor, çalınıyor, bir araya geliniyor.
Evet, arzu ederim.
Yaşta da mesela bir sınırlama yok. Her yaş grubundan herkes, değil mi?
Evet.
Bizi ilk kez sizin...
Ama hedef kitlemiz gençler öncelikle. Çünkü Türkiye'de bugüne kadar uygulanmış olan statik ve hantal bir Türk sanat müziği anlayışı vardı.
Hı.
Biz bunu kırdığımızı düşünüyorum. Bunu da becerdik. Bu statiklik ve hantallık gençleri soğutmuştu bu müzikten.
Evet.
Diğer bir takım kişiliksiz müzik türlerine yöneltti onları. Ama bizim öyle bir misyonumuz var.
Ama onlar yol bulsun, onlara bir pusula olacağımıza inanıyoruz diyorsunuz.
İnşallah kazandıracağız. Kazandıracağız tabii.
Peki.
Ya Türk müziğini sosluyoruz açıkçası.
Peki.
Yani soslanmaya ihtiyacı olan duruma getirildi.
Evet, peki. Ben mikrofonu izninizle alayım.
Tabii, tabii ben bugün
Sizden hangi çalışmayı dinleyeceğiz?
Batı müziği normlarında fakat Türk müziğinde saz semaisi adını verdiğimiz formda bestelediğim bir eserim sizlere icra.
Hı hı. Sizin besteniz. Peki, Itri İmanlı'nın bestesi ve müzisyen arkadaşları Altuğ Öncü ve Barış Durak'la sizlerle buluşuyor.
Benim bestem. Sağ olun.
Evet, Itri İmanlı, Altuğ Öncü ve Barış Durak'a çok teşekkür ediyoruz. Hemen sorayım, burada canlı dinlemek çok hoştu. Herkese ulaşması için bir girişiminiz var mı? CD gibi mesela.
O yönde çalışmalarımız oluyor.
Çalışmalar devam ediyor.
Çalışmalarımız oluyor.
Peki, bunu duymak istemiştim.
Yapacağız inşallah.
Şimdi haberlere ekspres hızıyla bakıyoruz sevgili seyirciler.
Seneler bence üst seviyeler, şu an için üst seviyeler diye düşünebiliriz.
Evet, Sayın Mirza çok teşekkür ediyorum. Tekrar stüdyomuzda da görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Ve ATV'de kahvaltı haberlerinin sonuna geldik. 2-3 dakikamız var. Müzikle veda edeceğiz. Itri İmanlı yine müzisyen arkadaşlarıyla bize bir program yapacaklar. Ben sizlere yaşama sevinci veren ne varsa hayatın içinde onu yakalamanız temennisiyle mutlu zamanlar sevgili Türkiye diyorum. Tekrar görüşmek üzere yarın saat 7'de. Itri İmanlı, Altuğ Öncü ve Barış Durak sizlerleydi. Şimdi sizin her çaldığınız parçanın özelliği var. Şimdi ne çalıyoruz?
Şimdi bir caz standartı çalacağız.
Caz. O.
Tiko Tiko.
Tamam, peki dinliyoruz hemen o zaman.